Ee, kadınlara sorduk en pahalı makyaj... Ben ah en, pahalı. en pahalı... En pahalı makyaj... Kızlar en pahalı makyaj malzemeniz ne kadar? Seviyorsun abi canımsın Ahmet Han. Makyaj malzemeniz hangisi? Charlotte Tilbury'den. Aa, Gloss olabilir. Senti'den olabilir evet. Ne kadar? 30-33... <laughs> <laughs> dolar civarı ha. bir şey. Benim de highlighter olması lazım. O da 200 lira civarıydı galiba. 200 <laughs> lira. <laughs> Maybelline'dir. Hayır kadınların bu makyaj malzemesinin totalinin aşırı fazla olması nedir yani mesela? Burada kızlara soruyorum. Örnek vereceğim. Toplamda full set bir kaliteli makyaj malzemesi dizdiğinde veya bakım ürünü dizdiğinde e, aşağı yukarı kaç para ediyor? Aylık ne yani hani ortalaması? 5 bin lira mı? 1000 lira mı? 15 bin lira mı? Yoksa bu markadan marka inanılmaz değişen bir şey mi? işte böyle sosyetik takılan, influencer takılanların aylık Olaya ayırdıkları bütçe para verdiğini varsayalım 50 bin liraları buluyor mu? Markadan markaya değişiyor tamam. Niye sadece kadınlar? Ya neyin duyanını kasıyorsun yarram? Affedersin. Ben makyaj mı yapıyorum? Pes ben nereden bileyim? Sen yapıyorsan senin bileceğin ben senin yapıp yapmadığın tahmin ederek nasıl konuşayım? Bırak yapanlara soruyorum işte. Rosson'a mail attım dur şimdi. Tamam. Bakalım şimdi çıkartacağız buradan. Çikodur. Evet. Marka. Ruş. Ruş. Hı. Evet. Ne kadar? Dolar fazla mı? 300 falan. 300'dür yani 300-400 arasıdır. Evet. Çok 300 bir şey değil biraz. Evet. Ben. Oho. 300-400 dolar arasıdır. Çok bir şey değildir ha. Benim de öyle aynı. Eee Rimel'im. Ne kadar? 300 küsur. Bence fondöten. Ne kadardı tahmini? Şu an çok bayağıdır almıyorum. aynı bayağı arttı. 300 400 varmış. Aynen, vardır. 400 lira. Ama dolar mı konuşuyorlar, TL mi? Hah. 400 lira. Yani tahmini. Benim de kapatıcı yani evet o da 300 falan var. Artmış şimdi. Rujum. Ne kadar? 350 lira falan herhalde. İndirimli fiyatı. <laughs> 500 600 bazı yerlerde değişiyor fiyatlar. En pahalı makyaj malzemem. Boş. Benimki kaç paraymış bakayım. En son bayağı artmıştı çünkü. <laughs> 80 lira olmuş baba. Bak 4x 150 gramı 137 liradan başlıyor şu an. Çok çok zorluyor bizi. Şuna para harcamayı sevmiyorum aslında. Herhalde fondotenimdir. Ne kadar? 750 lira. En fazla yani. Ben öyle şeylere fazla değer vermem. Ne kadar mesela? Şey, Gözde Türkçesi ne bilmiyorum. Far. <laughs> far <laughs> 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 ne kadar? Ne kadar dilam? 30 Euro. Galiba 60 Euro. Gidiyorsun ama arabana sen de far taktırıyorsun oğlum. Yok bilmem zenan olsun, yok cart olmuşsun, bilmem ne olsun, yok işiledili olsun falan diye. Ne konuşuyorsun? Charlotte Tilbury. What? Powder. Powder. Böyle, ya. Elli yara Bak, klop wel. Doğru mu? Ya. Yeah. En pahalı makyaj malzemeniz hangisi? Şu an parması. Uh, med. Ne kadar? Ne kadar? 300. 300 What is your most expensive makeup item? Uh, lipstick. Artonic <laughs> katana. <laughs> <laughs> How much? $100. Um lipstick. <laughs> <laughs> Sorry, one moment. Как это? Как будет также? Yardım alabilirsin. Okay. Okay. 6-9 fondöten yazıyor amına kadar. Hay oh. Allah'ım. Uh, Lipstick 100 dolar... 120 dolar. Baba bende mor fondöten var ya <laughs> o çok iyi. <laughs> Make up itsem. <laughs> Make up? Itsem. Itsem nasıl? Itsem. Mertin, Mertin 2. <iki. gülüyor> Make up? Uh -huh. Foundation. Foundation. How much? Uh, 40 euros. 40 euros. You? Yes. The same. <gülüyor> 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 ya bak aşağı yukarı yabancılarda 30-40 eurolar, 50 eurolar falan dönüyor ki bu aslında pahalı bir rakam. Yani. Thank you. <gülüyor> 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 What's your most expensive makeup item? Me, Ma Ma make me. Oh, I remember you. Look out. <laughs> I don't know. <laughs> My really, brilliant... I <laughs> really, I don't know. <laughs> Maybe foundation. How much? Maybe 17 euros. 17 euros. Yeah. Um, empty. Yeah. Concealer. <laughs> How much? Um, 20 euros. <laughs> I think I'm that. that's 20 euros. <laughs> 20. euros. Tam, ablam, niye utanıyom bu kadar ya. Uh, to make up, Ethan. I don't know. I don't use so much makeup. Yes, I have fillers in my lips. How much? Uh, uh, together, maybe five thousand in uh, five hundred euros. Five hundred euros. Yes, but in Norway. It's expensive in Norway. <laughs> Norveç'te çok pahalı baba diyor. Karıştırma orayı diyor işte. Yes. Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok çok saçma hepsi çok ucuz. <laughs>